Evet, siyasal iktidar iki bin ikide iktidara geldiği günden bu yana eğitimi iki ayak üzerinde götürmek istiyor. Birinci ayak özelleştirmek istiyor. Eğitimi paralı hale getirmek istiyor. Yani mal gibi düşünüyor. Parayla alıp satılabilen bir meta haline getirmek istiyor. Birincisi bu. Bir başka ayağı da siyasal iktidarın eğitimi götürürken uyguladığı gericileştirme. Neden bunu söylüyorum? iki bin ikiden bu yana e, milli eğitimdeki kurumlara atanan öğretmenlerin büyük bölümü ya din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni ya da İmam Hatip Lisesi meslek dersleri öğretmenlerinden seçilmektedir. Yine altı yüz elli iki sayılı kanun hükmündeki kararnamedeki değişiklik, dört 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 diye, dört diye bilinen yasadaki değişiklik, yine kılık kıyafet yönetmeliğindeki değişiklik siyasal iktidarın bu gidişini zaten bize açıkça göstermektedir. Yani eğitim hızla muhafazakarlaştırılmakta, gericileştirilmektedir. Bilim hızla milli eğitimden dışarıya atılmaktadır.